Herkese kocaman selamlar. Gamer Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlerle birlikte yeni gelen Royale Pass'i inceliyoruz ve arkadaşlar ve sizlere söz verdiğim gibi dostlar iki kişiye Royale Pass çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Detaylar videonun devamında, videoyu atlatmadan sonuna kadar izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu arada İncelemeye geçmeden önce arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysan abone olarak abine destek olabilirsin ve videoma like atarak süper bir destek alabilirim sizlerden arkadaşlar. O yüzden aboneliğiniz ve like'larınız benim için çok önemli arkadaşlar. Çok teşekkür ederim şimdiden. Elinize sağlık. Arkadaşlar bu arada kanalımın katıl kısmı açık. Oradan bana katılarak maddi anlamda destek olabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Şimdiden kesenize bereket. Arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı için kendime bir abone hedefi koydum. Sizlerle birlikte süper büyük bir aile olacağız. Ve ben inanıyorum ki seneye Aralık ayında tam da bu zamanlarda yirmi bin üzerinde büyük ve geniş bir aile olacağız diye düşünüyorum. O yüzden sizin destekleriniz gerçekten çok önemli. Mutlaka ama mutlaka abone olarak abinize destek olabilirsiniz. P U B G Mobile ile alakalı birçok içerik ve detay sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi isterseniz arkadaşlar Royale Pass'imize bir bakalım birlikte. Ben grup koduyla birlikte indirimli bir şekilde Royale Pass'imi aldım. Hadi isterseniz şu Royale Pass'e bir bakalım. Evet, bakalım Royale Pass nasıl gelmiş? Phantom Wonderworld arkadaşlar. Phantom Wonderland, Wonderworld dedim değil mi lan biraz önce? Phantom Wonderworld.
Yok am.
Wonderworld dedi oğlum ya. Vay anasını avradını. Wonderland arkadaşlar. Bu Wonderland herhalde harikalar diyarı mı? O tarz bir anlamı var. Arkadaşlar gerçekten güzel bir tema olmuş. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bu zamana kadar gelmiş en iyi Royale Pass, yani bu sene içerisinde gelen en iyi Royale Pass'lerden biri diye söyleyebilirim. Arkadaşlar ellinci seviyede anladığım kadarıyla iki tane set var. İkisinden birini seçiyorsunuz. Yani donmuş koruyucu seti de çok güzel. Kızıl Karabasan ayrı bir tatlı duruyor. Onlar da çok iyi. Arkadaşlar efsane mi? Efsane. beş tane silah kaplamamız var. Aşındırıcı lanet S K S, başıboş isyan M iki yüz, Batık Saray Mini on dört, Batık Saray Mini on dört çok güzel bu arada. Periköyü Scar elimiz var arkadaşlar. Yükseltilmiş pas. Bizde ne arar kral altı yüz. Biz o kadar zengin değiliz maalesef.
Zenginlere var ya kışın ortasında yaz ha.
Biz elit pas açabiliyoruz arkadaşlar. Royal Pass Plus açamıyorum maalesef. E, o yüzden şuradan elitimizi açalım. Maalesef. Evet arkadaşlar ben zaten Royal Pass'imi almıştım. Şöyle birinci seviyede Akşam Kelebeği seti geliyor. Akşam Kelebeği seti geldikten sonra Batık Saray Mini on dört geliyor. Arkadaşlar şu silah gerçekten harika ya. Yani bombastik bir kaplama var. Sezon on sekizin setlerinden biri. Şimdi arkadaşlar devamını şöyle birlikte isterseniz bir inceleyelim. Bakalım neler varmış. İki seviyede bir şey yok.
üçte geç, dörtte geç, beşte şöyle bir peruk var. Güzel peruk bu arada. Yakışır. Bize yakışmadı ama şey gibi olduk, trans gibi olduk anasını satayım.
Kaymaz mısın tarçınıma?
Hiç güzel olmadı. Beğenmedim ben bu haliyle. Ama güzel bir peruk. Sonracığıma altıda, yedide, sekizde bu ne? Geç. Evet, onuncu seviyede şöyle bir çanta var. Tartışılır. Ben pek beğenmedim. Yani aslında hoş duruyor ama ne bileyim içim ısınmadı ya. Şimdi arkadaşlar on birde elle tutulur bir şey yok. on ikide yine elle tutulur bir şey yok. on üç, sırt, on dört, sırt, on beşte on beşte bir emojimiz var. Ritimli sallan. Ye, ye, a, ye. <laughs> Ritimli sallanımız var. Şöyle bir avatar. Bir süsleme, süsleme. Gerçekten çok güzel duruyor. Arkadaşlar smoke'umuz var yirmide. Güzel babacım. Şöyle bir altın savaş baltası paraşütü. yirmi beşinci seviyede kabile Pocahontas kıyafeti var. Ben ona Pocahontas kıyafeti diyorum. Güzel duruyor aslında, fena değil ama gayet iyi aslında ya. Sıkıntı yok. Free kostüm daha ne olsun. Evet, o otuzuncu seviyede uçak kaplamamız, sevimli gelen uçak kaplaması ve bir emojimiz var. Destansı galiba. Donmuş koruyucu. Wow. Bir dahaki Royale Pass için altmış U C, M on dokuz için indirimli güzel kardeş. S K S otuz beşte geliyor. Yani S K S böyle bir tuhaf olmuş. Abi Skarel güzel. Fena değil arkadaşlar. Skarel iş yapar. Evet, Skarel fena değil. Skarel güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun tam da burasında çekilişle alakalı şartları söylemeye geldi. Video buraya kadar izleyen arkadaşlarım zaten çekilişe katılacaktır. Kemik tayfa, gerçek dostlar, şerefli adam, haysiyetli adam. Biraz Sedat Peker'e döndü.
İşte adam gibi adamlık.
Gerçek dostlarım zaten çekilişle alakalı ne yapmaları gerektiğini biliyordur. Arkadaşlar birinci şartımız kanala abone oluyoruz. İkinci şartımız bildirim zilini ama mutlaka aç. Üçüncü şartımız videoya bir like atıyoruz. Arkadaşlar dördüncü şartımız Gamer Baba Instagram adresini mutlaka ama mutlaka takip ediyorsunuz. Beşinci şartımız ise arkadaşlar videonun, şu anki bu videonun açıklamalar kısmına P U B G Mobile I D'nizi ve Instagram kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Çünkü Instagram kullanıcı adınızla I D'sini yazmayan arkadaşlarım maalesef ama maalesef çekilişe katılamıyor. Ve ayrıca şunu da belirtmek isterim ki arkadaşlar, çok büyük bir kitleye sahip olmadığım için sizlere Royale Pass çıkma olasılığı gerçekten çok yüksek. O yüzden ne yapıyorsun? Kaçırmıyorsun. Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Çünkü çekiliş yaptığım program Instagram takiplerini mutlaka kontrol ediyor. Bu da size bir dipnot olsun arkadaşlar. Çekiliş sonucunda pazartesi günü akşam saat altıda Instagram adresimde paylaşıyor olacağım. Mutlaka ama mutlaka Instagram'a gelmeyi unutmayın. Hadi isterseniz videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, en son ne demiştik? Skarel'imiz vardı. Skarel'i geçtik.
Evet, ellinci seviyede arkadaşlar. Lan tipe bak, ne biçim oldum ben ya. Evet arkadaşlar, ellinci seviyede ise bu iki setten birinizi seçmeni istiyor oyun. Bu set de çok güzel bu arada. Ama şu set de çok güzel. Yani kötü durmuyor. Bu iki setten birisi, yani ikisi de güzel bu arada, kötü değil. Yani emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle diğer yerlere gelelim. Bakın burada e, Royal Pass sandığında, R P sandığında şu tavşancık bende yok. Vay, Kızıl Komutan seti, bunu hatırlıyorum ya. O Gold'lar da var burada. Gold'ların ikisi var bende zaten. Tavşan seti geliyor arkadaşlar buraya tekrardan. Bende var. Zaten bakın görüyorsunuz, bunlar bende var. Şu ikinci sezonun maskesini alamamışım. Yani bu maske için maskeyi alacağım herhalde ya. Maskeyi denerim büyük ihtimalle arkadaşlar. Maske isteyenler illaki vardır. Bu sürümcü maskesi hoş bir maske. Yani bunun için alınabilir. Onun haricinde diğerleri bende var zaten. Şöyle bu saç gerçekten çok güzel ya. Yani şu da güzel bir saç deseni. Alınır be kardeşim. Bu da bin iki yüz U C vurulur lan buna. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle bir eskort uçağımız var, minimalist. Keyifli, yüz elli U C olmayanlar alabilir yani. Durum olanlar. Ama buradan da arkadaşlar zaten biliyorsunuz bu sandıklarda bunları açabiliyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi setlere zaten buradan sahip olabiliyorsunuz. İkinci seti de oradan alabiliyorsunuz. Derken onunla alakalı bu, bu Messi de var ya, bizi bitirdi be. Evet arkadaşlar, Royal Pass çekilişiyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Royal Pass incelememiz de bu şekildeydi. Ben Royal Pass'i çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşüyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gamer Baba ile kalın. Allah'a ısmarladık.